Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizin yeni bir video çekiyoruz. Bugün kardeşim Halil ile birlikte çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle size gelen yeni şeyleri alacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an önceki hesabımdan eser yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha dün Lou'yu açtım. otuz dört karakterim oldu. Şimdi arkadaşlar şok olacaksınız. Önce şu yetmiş jetonu alalım. Biraz patlatıcı olsun. Arkadaşlar önce ben bir size deneyeceğim. Sonra alacağım. Nasıl olduğunu göstereyim. on bin tanem var. Ben bir aydır bunun için, işte bir haftadır bunun için çalışıyorum. İşte oynuyorum. Balık bırakıyor arkadaşlar. Sudan gezer gibi. Şu şöyle gördüğünüz gibi altında su var arkadaşlar. Bakarsanız zaten güzel bir kostüm. Şimdiye kadar kimse bunu almadı benim arkadaşlarımdan veya ailemden kimse. Gördüğünüz gibi şimdi ben size bunu göstereyim. Bir atışla şöyle aldı. Şu sırayı komple yok edip alacağım arkadaşlar. Tamam. Şu ikisini aynı anda yok edebilir miyim? Oo, iki tane abi. Tamam arkadaşlar. Şimdi ultiyi de göstereyim size. Böyle bir şey. Gezince böyle oluyor. Şöyle. Çok iyi bir kostüm. Şimdi şöyle öldürüp çıkıyoruz arkadaşlar.
Ben
Şimdi arkadaşlar iki tane kostüm var. Bunu mu alayım yoksa iki üç tane karakter daha mı alayım?
karanlık karakter.
Yoksa tam arkadaşlar ben, ben bunu alıyorum. Şimdi iyice bir bakayım. Arkasında Carl'ın kostümü var. Kimse bunu sevmemişti. Ama harika bir şey.
Hı.
Satın alındı arkadaşlar. Ve buraya kadar. <laughs>
Çok güzel arkadaşlar.
Şimdi size bir de aldığımız karakteri göstereyim arkadaşlar. Boşuna toplamadık yani bu kadar şey. Şunu on beş rütbe değil mi arkadaşlar Carl'ımız? Evet arkadaşlar, hepinize bugün Carl'ı almanızı diliyorum. Carl'ı ben size tek hesaplaşmada bir göstereyim arkadaşlar. Efsane bir kostüm ya. on bin tane vermişler. Mesela kaçakçı Penny'den on kat daha güzel. Bakın. Şimdi ben şu Rosa'yı öldürmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Değmiyor kurşunu. Şöyle. Gördüğünüz gibi sekiz kişi var. Uncilo mu? Uncilo. Şu Y B C ile yayın yapan kişi. Biliyorum. Tamam da kardeş bana ne sataşıyorsun? Neyse. Tam bir de çifte döneceğim arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar. Kimse bunun kostümünü seçmemiş arkadaşlar. Devam edelim. Tüm YouTuber'lar aldı ama daha kimse bizim arkadaşlarımızdan alamadı arkadaşlar. Ha şöyle. Sıksam zaten ölmeyeceğim ki ben. Kazanacağız. Ha, şöyle yapıp geri çekilince duvarın arkasından geçiyor. Ama bir şey kırmıyor. Aha da abicim ya. Ben çok sevmiyorum ama kostümüyle ben bir, bunu bir yirmi beş yaparım arkadaşlar. Benim daha Byron'um yirmi beş değil. Ama ben bunu yapacağım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Hemen gidiyoruz. Kullandık. El Como. Bak şu heykeli falan alacağım.
Abi,
Akı alırım. Ak on üç.
abi normal arabanın içinde ya.
Herhalde on üç tane akı var lan.
O da geminin içinde.
Mesela yarışçı Karlı ben alırdım. Ama çok kötü bir kostüm. Ben sevmedim. Tekerlek falan filan. Ben tekerlekli bujileri sevmiyorum. Şöyle gidelim. Adam bizi görünce oynamasını şaşırdı. Ben arkadaşlarımın hepsi güzel kostümlü zan- gelir zannediyordum. Ama hepsi çok kötü kostümlü geldi arkadaşlar. En az bir on iki on üç bin kupaya kadar. Ben yedi bin kupada biriktirdim. sekiz bin kupada biriktirdim. İşte on bin kupada biriktirdim başlamaya. Başladım biriktirmeye. Siz kaç kupada biriktirdiğinizi yazarsınız. Öldük, üçüncüyüz. Eksi üç yedik arkadaşlar.
Şimdi atıyordum.
Teke tekrar başlayalım.
Açtım.
Şimdi ben bunu aldığımı bir de Lo'yu açtığımı arkadaşıma söylesem şok olur. Çünkü onun daha hiçbir güzel kostümü yok. Bir buğulu ben seviyorum arkadaşlar. Mavi buğulu. Bir de şeyi seviyorum. Adı neydi? Horus'u seviyorum. Horus. Horus bir de diğer Zebani Bo var ya arkadaşlar. İşte onlar çok güzel. Onlar inanılmaz. Horus en sevdiğim kostümün yedeği yani. Arkadaşlar altta ne yaptığını görebiliyorsunuz. Şöyle giderken bakın şuralarında su var. Kırmızı düğmeyi tuttuğum yerde. Ama bu beni çok zorluyor arkadaşlar. Kostüm gelmesiyle karakterlerin iyileşmesi bir oluyor.
altı Osman'ı. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayınız.
Beş like yeter. Hazır abi.